Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 5 Eylül Pazar İstanbul At Yarışı tahminlerini vereceğim. Kısaca arkadaşlar bugün bir İstanbul analizlerine bir bakalım. İlk ayakta biz 1-4 dedik. 3 numara geldi. Önermedik. Dörtlü ganyan için. Burada Babadağ'ın oğlunu 3 at içerisinde önerdik. 2, 3, 4 dedik arkadaşlar. Babadağ'ın oğlu geldi. Yani bu ilk ayakta da yabancı bayan jokeyle koşu için şey yapamaz arkadaşlar. Hangi jokeyin nasıl olduğunu bilemediğimiz için şey yaptık. Yani atın şeyine göre söyledik. Üzerindeki jokeye göre değil. Altılı ganyanın ilk ayağında arkadaşlar 1, 2, 5 5 numara geldi. 3. sırada önerdiğimiz attı. 4. at AGF'de. İkinci ayağında 2, 8, 1'dik arkadaşlar. 8 numara birinci oldu. 1 numara ikinci, 2 numara üçüncü oldu. 3 at önerdik buraya. 8 numara ikinci atımızdı. 6, 7 dedik. 7 numara geldi. Daha büyük oynayanlara 1 numarayı önerdik. Burada 1, 2 dedik. Şart parça kanunla ayırt etmedik. Burada 5, 6, 7, 1'dik arkadaşlar. 1 numara geldi. Ben videomu çekerken kurgumuz son ayağa kaldı. Son ayakta da bizim bankumuz 6 numaraydı. Bakalım ne olacak arkadaşlar. 6 numara gelse 6'lıyı yakalayacağız, da 5'te kaldı. Tabi tercihini başka yerde kullananlar için ben burada 4 tane at daha önerdim. Yani bizim kurgumuz 6 numara üzereydi. Bakalım arkadaşlar, hayırlısı diyelim. Arkadaşlar değerlendirmeye geçmeden evvel sizlerden ricam kanalıma abone olmanız. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız arkadaşlar kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere hitap eder arkadaşlar. Sizde herhangi bir ücret talep etmiyoruz. İkinci bir husus arkadaşlar, bilgisayarımdaki ses sistemindeki teknik arızadan dolayı hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Anlayışınız için teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir mühlet böyle idare edeceğiz. Ta ki bir yeni bilgisayar alana kadar arkadaşlar. Arkadaşlar yani İstanbul'da gün üzerinde 9 koşu bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Yani güzel bir program vardır arkadaşlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. Birinci koşu arkadaşlar amatör kadın bilece Birinci Dünya Şampiyonası koşusu. 3 ve yukarı İngiliz'de 1600 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 3 numara Baron Setrak. Daha sonra 4 numara Kuyt of Drak. Bir de sigorta olarak 2 numara Strong Black diyeceğim arkadaşlar. Yani 3, 4, 2. İkinci koşu kısa vade altı 3 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Buraya ilk atım 1 numara Kafkas Bey arkadaşlar. Daha sonra 2 numara Baba Dalas ve 5 numara Dragon Ball diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar orta ölçekli kullanımımız için bu üç at yeterlidir. Daha sonrasında da 3 numara Kaptan Key, 4 numara Enderman, sürpriz anayasa da Hüma Sultan diyeceğim arkadaşlar. Yani kurgumuzda olmaz olmaz 3 at önerdim. 2 numara Baba Dalas, 1 numara Kafkas Bey, 5 numara Dragon Ball. O diğer önerdiğim 3 atı da istediğiniz atı alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar saat 3'te 3. koşu grup 3 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim. Burada 1 numara bankodur arkadaşlar. 3 tane AGF eküsü vardı. Yarın AGF'de %85'i bulur arkadaşlar. %90'a da ulaşır. Saat 3.30'da 4. koşuyla 2. altılı ganyan başlar. Grup 3, 3 ve yukarı Araplar 1600 metre çim. Burada ilk atım 3 numara Yeltay. Daha sonra 5 numara Kervatay ve 1 numara Kara Mustafa diyeceğim arkadaşlar. Burayı 3 ata geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar saat 4'te 5. koşu. Handikap 16. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim. Buraya ilk atım 3 numara Senseit. Daha sonra 4 numara Water Lily. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bir de 2 numara Can Çıkaran var. Orta ölçekli kupalar için bu 3 at yeterlidir arkadaşlar. 3 numara Senseit, 4 numara Water Lily ve 2 numara Can Çıkaran. Daha sonrasında arkadaşlar 6 numara Iris Cross, 7 numara Rosso ve 5 numara Greyhound diyeceğim arkadaşlar. Yani orta ölçekli kupalar için 3 at, büyük oynayan arkadaşlarımız için 3 at daha önerdim. Sürprize de bu 10 numara Anil Bella diyeceğim arkadaşlar. Saat 4.30'da 6. koşu Grup 2 3 ve yukarı İngilizler 2400 metre çim. Birinci altılı ganyan son ayağıdır. Arkadaşlar burada ilk atım 10 numara Real Runner. Daha sonra 9 numara Burgaz Gazın şampiyonu. Bu iki at orta ölçekli kupalar için yeterlidir. Sürprize bir at önereceğim geniş oynayan arkadaşlarımız için. 6 numara Uğur Bey. Arkadaşlar saat 5'te 7. koşu kısa vade 9 3 yaş İngilizler 1600 metre çim. Burada ilk atım 4 numara Traktör. Bu da bir alternatif bakımdır. Daha sonra 5 numara Vektör. Misli oynayanlar orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir arkadaşlar. Ha sürprize de iki at vereceğim. 2 numara Ezer Geçer ve 3 numara Icebreaker diyeceğim arkadaşlar. Saat 5.30'da 8. koşu Grup 2 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre çim. Burada da bir şampiyon var. Colton Victory. Bu da bakımdır arkadaşlar. Eküsü de vardır. Rank Runner. Geçilmez arkadaşlar. Sadece burada tutun bir 9 numara Bernaza var arkadaşlar. Bir de o 10 numara Yamanlar Bey'i. Hem 4 numara Banko'dur. Değişik bahis sürelerinden 9-10 şey yapabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar son koşuda Saat 6'da 9. koşu. Altılı Gayan'ın ikinci altılı Gayan'ın son ayağıdır. Şartı 1, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. 11 tane yeni tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz basın. Buraya atım 9 numara Antülyon Sarpis Karataş'a start alıyor. Arkadaşlar kalıpları güzeldi. Çalışması güzeldi. Daha sonra 8 numara Pirinkanto, 7 numara Gazi Usta, 10 numara Gian Lip, 4 numara Dolarman arkadaşlar. Arkadaşlar normal kurgu orta ölçekler için yeterlidir. Sürprize bir at önereceğim. 2 numara Bukalemun Mehmet Akyavuz'da start alıyor arkadaşlar. Bir de bu 5 numarayı şey yapın arkadaşlar. Yani bizim kurgumuza söylediğim ilk 5 at arkadaşlar. Diğer de sürprize değerlendirebilirsiniz yani. Arzu sizindir. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim size bir faydam dokunur. Arkadaşlar misli oynamak isteyen arkadaşlarımız için de bak ilk ayakta 3 numarayı değerlendirebilir. İkinci ayakta 1-2'yi geçebilir. Misli oynamak isteyenler arkadaşlarımız Kafkas Bey, Baba Dalas. Üçüncü ayakta zaten Banko'du 1 numara. Dördüncü ayakta Kervan Tayı Yeltay'ı geçebilir. 2 at. Burada 3 numara Sensei'yi değerlendirebilir. Bank olarak değerlendirebilir arkadaşlar. Misli oynayan arkadaşlarımız için. Burada da 9-10 geçebilirsiniz arkadaşlar. Burada traktörü bank olarak deneyebilirsiniz. Misli oynayan arkadaşlarımız için. Burada zaten Long Runner bankodur. Sonra da 9 numarayı bank olarak değerlendirebilirsiniz. Misli oynayan arkadaşlarımız için. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar. Şansınız bol olsun.